Gegenpress'ten herkese merhabalar. Bugün maalesef kötü bir gündeyiz. Hem Fenerbahçe'mizin doğum gününde Fenerbahçe Beko Olympiakos maçında son saniye basketiyle kaybettik. Kupa maçından sonra ona dönüyorum. iki buçuk üç dakika onu izleyeyim dedim. Sinir krizi geçirdim. O maça sonra döneceğiz. Sivasspor Fenerbahçe maçına başlıyoruz. KUPADA sessiz gece. Kupada Kupa Kadıköy'e kaldı. Finalin finale kim çıkacak Kadıköy'de belli olacak. Fenerbahçe'nin ilk on biri kalede İrfan Can, İrfan Can Eğribayat, sol bekte. Yani sol bek sanki takımda sol bek yok gibi. Önce geliyorum şu an çünkü buraya kadar geldi, sinir krizi geçireceğim, az kaldı. Sen yedi buçuk milyon euro Oosterwolde veriyor musun kardeşim? Verdin. Gittin bilmem neden Ali Özkü'yü getirdin. İki tane sol beki var bu takımın. bir doksanlık Luan Peres'le oynuyorsun. Luan Peres ikinci yarının başında hata yapıp gol yedirtiyordu. Daha ona da geleceğiz. Bekle. Bugün var ya, bugün artık yeter. Bu kulübün bu çektiği yeter. Susuyor susuyoruz, buraya kadar geldi. Hem baskette son saniyede kaybet. Kupada berabere kal. Kadıköy zaten bize deplasman. Daha ne yapsın bu takım? Bir de bugün Fenerbahçe'nin doğum günü. Bugün bir de Fenerbahçe'nin doğum günü. Üstüne üstlük böyle iki tane saçma sapan hatalar. Başlıyoruz. Sol bekte Luan Peres'le başladı. Samet Salahi sağ tarafta Ferdi oynadı. Önlerinde William Arao. Sol kanat Rossi. Sağ kanat İrfan Can Kahveci. Oraya geleceğim. İrfan Can'a da geleceğim. Önlerinde Mert Hakan Yandaş. İleride iki Emre Mor, Pedro gibi çıktı ama aslında öyle oynamadı. dört dört iki veya dört iki üç bir tarzı da bir oyun sergiledi zaman zaman Fenerbahçe. Bir kere önce gelelim. Şu Mert Hakan Yandaş'a gelelim abi. Bu Mert Hakan Yandaş ne yapmaya çalışıyor? Kaç dakika sahada kaldı? altmış bir dakika sahada kaldı bu adam. altmış bir dakika. Bir tane olumlu hareketi var. İrfan Can Kahveci orta açtı. Onda da zaten atamadı. Atamıyor zaten abi bu adam. Yani on bir milyonluk adam o kafayı vuracak. Tamam mı? Sesinizi soluğunuza. Sa- sakalları uzatmış. Sanki bana Jaime Lannister kaçırdılar gibi. Yanında da Tyrion almış. Tyrion'la Mert Hakan Yandaş. Bu ikili var ya, bu ikili. Bunlara bir Joffrey şart. Bunlara bir Joffrey şart. Game of Thrones'u izleyenler ne demek istediğimi çok iyi anladılar. Yani harbiden bugün uyandım. Dedim bugün Fenerbahçe'nin maçı var. Kupa maçı. Ulusal kanalda izleriz, rahatlarız. Maçtan sonra da bir Olympiakos maçına döneriz dedim. Lanet olsun. Harbiden lanet olsun yani. Gelelim. Zemin. Zemin bildiğin Allahu Ekber dağlarından inmiş gibi patates tarlasıyla oynadı. İki takım da. Sivas zaten bunu bilerek yapıyor. Bu zeminin kötü olması tamamen özellikleri Sivas. Niye? Büyükler işte gelsin, zeminimiz kötü. Yani oynayamasınlar. Bu ülkede her şey, hiçbir şey değişmiyor. Ama her şey değişiyor dedim ya ben. Yani sorsan herkes diyor ki Türk futbolu gelişmiyor, gelişmiyor. Öncelikle zeminlere bakacaksınız. Öyle gidip de statlar yapmakla olmuyor.
Gidip bir sürü stat yaptılar. Zeminlerini görüyoruz ne haldeler. Zemin kötü. Ne T F F geliyor bakıyor. Ne bilmem ne Gençlik Spor bakıyor. Sadece bu Sivas'ın zemininden bahsetmiyorum. Antalya'nın zemini. Antalya'nın zemini patates tarlası. Sivas'ın keza öyle. Kayserispor'un zemini keza öyle. Yani bu zeminleri ben mi bakacağım? Ha ben bakacağım, söyleyin. Sonra gelelim. İrfan Can Kahveci. Bu adam geçen maçta kırmızı gördü. Eyvallah. İki maç P F D K onlara girmeyeceğim. Onlara canım yani girsek de bir şey değişmiyor artık bu ülkede. Çünkü herkese çifte standart uygulandığı gibi bunda da çifte standart uygulandı. Sen seksen bir dakika oyunda kalmışsın. Bak seksen bir dakika. Ne? Bir ara pas atayım. Bir dribbling yapayım. Bir ne bileyim boşa çıkayım. Yok. Bir tane geldi. Onu da atacaksın abi. Onu da gidip yazacaksın. Joao Pedro. Kaç dakika sahada? altmış bir dakika Joao Pedro. Abi Batshuayi hazır. Batshuayi bir haftadır hazır. Bak girdi. Yarım saat girdi. Bir şut attı. Çarptı. Ne yaptı? Adam bir şey yapmaya çalıştı. Bu zeminde bile verkaç yapıyor. Tek top oynuyor. Joao Pedro hatırlarsın ilk yarıda böyle İrfan Can Kahveci'nin verdiği topu. Maç izleyenler bilir. Offside oldu ama sonra Joao Pedro topu dümdüz gelen topu tutamadı adam. Kafa yani elim ayağım titredi. Bu adama beş milyon euro para verdi Fener. Joao Pedro beş. Perez beş buçuk. İrfan on bir. Mert Hakan bedava. Şimdi versen maksimum Karagümrük almaz. Karagümrük almaz. Ara üç dört yanlış hatırlamıyorsam. Rossi keza yine bonservisini aldık. O da elimizde patladı. Satacaktık güya. Ha, satarsın başını satarsın Rossi'yi. Yani bir tane böyle Fenerbahçe sıfır tam iki ayaklı tur sıfır sıfır iyidir. Kötü değil. Ama yani bir sıfır olabilecek maç. En kötü bir sıfır bitebilecek maç. Doğru kadro çıksa bir sıfır alırdı maç. iki sıfır bir sıfır. Çünkü Sivas'ın gelecek hali yok. Sivas'ın kadrosu zaten kısıtlı. Sivas bu sezon kaçıncı maçına çıktı Allah bilir. Yani Fener'le hemen hemen aynı maça çıktılar bunlar da. Ki Fener'in kadrosu ile Sivasspor'un kadrosu adam konferans ligi oynadı Sivas. Türkiye Kupası'nda yarı finale geldi. E, ligde de zaten aynı maç sayısını oynuyorsun. Yani adamlar zaten rotasyon yapabilecek kadroları kısıtlı. Anlatabiliyor muyum? Yani adam diyor ki mesela Hakan Özmert'i otuz e, Hakan Özmert ikinci yarıda aldı. Ya Erdoğan falan oynuyor bunlar da, yapmayın gözünü seveyim. Erdoğan'ın gözleri şaşı. <laughs> Ya dalga geçmek için değil de yani. <laughs> Kısıtlı kadro. Yatabare Çalımbay var ileride. Kayode var. Gradel zaten bu sene yokları oynuyor. Ya bu sene geçen seneki gibi performansı yok Gradel'in de. Abi sen buraya adam akıllı kadar çıksaydın zaten Sivas'ın adam atacak hali yoktu diyorum. Bakın yok. Adamlar yorgun. Yani haftada iki maçı kaldıramıyorlar zaten bunlar. Kaçıncı maçtan oynadılar?
Ama sen gittin yine Emre Mor. Abi Emre Mor. Yani şu. <laughs> Ya alıyor alıyor gitmeye çalışıyor. E nereye gidiyor? Halı sahada top oynamıyoruz ki. Ama Emre Mor top oynuyor. Futbol oynamıyor arkadaşlar. Yani elli milyon euro harcadık ya. Bu, bu takım elli milyon euro harcadı. Yapmayın gözünü seveyim. Yazık günahtır ya. Ya bu takım elli milyon euro harcadı ya. Gerçekten kafayı yiyeceğim. Vallahi bu, bu oyundan sonra Giresun maçı da aslında korkmuyor değilim ha. Çünkü Giresun'da şimdi mağlubiyet alırsa küme düşecek bu takım. Giresunspor. Vallahi <clears throat> ben yine büyük ihtimalle yarınki Başakşehir Ankara maçında da bir bir sıfır falan bir Başakşehir galibiyeti bekliyorum. Onlar da çünkü onların ellerinde tek kupa kaldı. Bakma Fener'in de ligde liderle puan farkını üçe indirdi de. Yani anladınız demek istedim. Kupa lazım. Bu camiye kupa lazım. En son geçen videoda da demiştim. Kupa geldiğinde, yani Türkiye Kupası geldiğinde Aykut Kocaman vardı. Trabzonspor bir sıfır yendi bir maçta. Basketbola geçersek de seride iki bir gerideyiz. yetmiş iki yetmiş bir kaybettik Olympiakos'a son saniyede Sloukas'a. O Sloukas'a da gelecek. Ulan köpek. Haysiyetsiz şerefsiz. Bu takım seni adam etti. Maçı izleyenler izli maçı izleyenler gider bilirler. Hatta izlemeyen de gitsin baksın. Basket açtı direkt kaçtı. Köpek oldu köpek şerefsiz, sırıtıyor bir de. Ulan seni biz adam ettik lan. Seni bu kulüp ekmeğini sen olma bu kulüp olmasa sen şu an Avrupa'da takım mı bulabilirdin? En fazla nerede oynardın? İşte e, İtalya'nın işte Cagliari basketbol takımı sallıyorum. Oralarda oynardın. Köpek. Sen kimsin ki? A Y K'da falan oynardı Yunanistan'da. Basket attı kaçtı. Ulan vallahi yazıklar olsun ya. Bu Sloukas'ın da Allah belasını versin. Bu takımın da Allah belasını versin. Zaten bu Mert Hakan'la İrfan Can Kahveci de almayın uçağı. Vallahi billahi almayın yeter be. Sakalları uzatmış. Diğeri zaten şöyle bir şey yapmış. Yemin ederim bak maç. Mert Hakan'ın sakalları aynı. Şöyle Tyrion Lannister, İrfan Can'ınki Jaime Lannister. İkisi bir. İkisi bir. Jaime Lannister kral katiliydi. İrfan Can da Fener'in katili kardeşim. Vallahi da billahi de bir bıktık ya bu adamlardan. İrfan Can, Mert Hakan. O alıyor sola çeviriyor. O veriyor sağa çeviriyor. Bakıyor şöyle ekeleniyor böyle. Komutan pazu bandı var. Komutan Logar bana. Takmış böyle geliyor. Lan sen kimsin oğlum? Bir önce bir performans koy da öyle bir şey yap be. Gözünü seveyim ya. Neyse. Arkadaşlar Manchester City maçı var. Bu gece şu an. Bugün oynanıyor maç sıfır sıfırda en son. Onu da izlemeyi unutmayın. Battlefield bir seviyorsanız oyuna, <clears throat> Oyuna Doyun kanalına da abone olabilirsiniz. Battlefield bir sevenler. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, yarın önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.